O çok güzel değil mi benim
Sevgili çocuklarımız, İlçemiz güzel bir müessese daha kazanıyor inşallah. Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımız inşallah burada güzel güzel eğlenecek. Eğlenirken de öğrenmiş olacaklar. Biz bu müesseseyi Hendek ilçemize kazandıran kardeşlerimizi tebrik ediyoruz. Allah güzel kazançlar nasip etsin diyoruz. Helalından bol kazançlar nasip etsin. Allah sabırlar da versin diyoruz kendilerine. Çünkü uğraşacakları hep minik afacanlarımız olacak. Bizim en değerli varlıklarımızla uğraşacaklar. Onlara sabredecekler. Belki annelerinin göstermediği sabırları gösterecekler. İnşallah kazasız, belasız, vukuatsız güzel bir sezonlar olur. Sezonları değil, çok çok sezonlar olur. Eğitim, öğretimleri güzel olur ve şubeleri de inşallah artması niyetiyle.
İlçemize böyle güzel iş yerlerini kazandırmak için gayret gösterenlere gayretlerini artırmayı nasip eyle.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Buyur başkanım.
Evet, buyurun efendim.
Tebrik ederim.